Merve Taşdemir, Oktay Uzunca. Milletvekilimiz Tuğba Köksal'ı davet ediyorum. Merve Taşdemir, Oktay Uzunca.
Böyle güzel bir ortamda buluştuğumuz için. Ben aslında hani söz almak istemiyordum ama bugünlerde büyük bir gündem olan konu hakkında sizleri de bilgilendirmek
Hastası da gelsin. Tamam, tamam vereceğim. Sen beni...
Öncelikle çok geçmiş olsun diyorum. Allah sabırlar versin. Bu dünyada herkesin bir imtihanı var. Bunlar da sizin imtihanınız. Allah'ım size de yakınlarınıza da sabırlar versin. Bu arada Önder Bey'le başkan yardımcısıyla geldik. Size Belçika'dan çok selam getirdik. İnşallah sizin de selamlarınızı ileteceğiz. Allah bu yardım sever, hayırsever İ H Belçika gönül vermiş hayırseverlerin hayrını kabul eylesin. Rabbim bu dünyada onları kazadan beladan korusun. Ahirette cennete girmelerine vesile olsun. Sizin adınıza çok teşekkür ediyorum. Kendi adıma teşekkür ediyorum. Allah'ın zerre kadar burada emeğe geçen kim varsa Allah onlardan razı olsun. Böyle faaliyetlerin devamını Rabbim hepimize nasip eylesin.
Ee, efendim bugün yine bir hayra vesile olduk. Ee, Belçika İ H H Vakfı'nın destekleriyle, Kahramanmaraş İl Müdürlüğü'nün valilik makamının destekleriyle bugün iki yüz tane kardeşimizin hayır dualarına ortak aldık. Bizlere bu sevinci yaşatanlara e, en yukarıdan en aşağıya kadar olan kardeşlerimizi en kalbi duygularımızla şükranlarımızı arz ediyoruz. E, yeter ki e, kalpler, gönüller e, engelli olmasın. Vücuttaki uzuvlardaki engeller bir şekilde aşılıyor. Programımıza destek veren vekillerimizden, belediye başkanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Sizlere de ayrıca teşekkür ediyoruz.